Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Perşembe arkadaşlar, gelen oyuncular var, hediye edilen oyuncular var. Hızlıca onlara bakacağız. Öncelikle mesaj kısmına tıkladığımda arkadaşlar bir tane Manchester United F C hediye kampanyasından Bruno Fernandes hediye edildi arkadaşlar. Oyuna giriş yapan herkese hediye ediliyor bu Bruno Fernandes. Ee, özelliklerine baktım, gayet güzel arkadaşlar. Şöyle devam ettirelim. Scholes'un da bulunduğu elli oyunculuk bir tane top açma paketi var arkadaşlar. Sözleşme kısmına gelelim. Şu pakette arkadaşlar Scholes var, artı içinde elli tane oyuncu var. Ve de neler var onlara bakalım. Rasmus Højlund, Luke Shaw ve Christian Eriksen var arkadaşlar. Scholes yüz üç oluyor. Bunların maksimum seviyelerine de bakacağız birazdan uygulamadan. Ondan sonra yaz transferleri Vol iki geldi arkadaşlar. Geçen hafta beklenen Kylian Mbappe, Real Madrid'in Mbappe kartı bugün geldi. Ayrıca da dün Real Madrid Atalanta Süper Kupa maçı vardı ve Real Madrid iki sıfır kazandı. Golleri Valverde ve Kylian Mbappe attı arkadaşlar. Arda da son on dakika falan bir görev almıştı o maçta. Ondan sonra defansif ortası Onana var. Göbekte Douglas Luiz, stoperde Leonard var. Ondan sonra Mehdi Taremi var santraforda. Füllkrug var arkadaşlar. Füllkrug hangi takıma gitmiş lan bu? Hangi takımda? West Ham United mıydı? Galiba. Sol kanat Smith Rowe. Ondan sonra sol bek Spinazzola, Dest var, Ito var. Kukubo var. Dest değilmiş, Debast'mış. İsmini okuyamadım. Sonrasında başka bir oyuncu var mı? Yok arkadaşlar. İki tane paket var. Bir yaz transferleri, bir de Manchester United oyuncuların olduğu pakette arkadaşlar. Şöyle bir de benim bedava top açma hakkım var arkadaşlar. Onu da alacağız. Yaz transferlerinden. Hem yaz transferlerinden hem de Scholes'un bulunduğu paketten top açma hakkım var arkadaşlar. Ee, yaz transferleri ve Scholes'un bulunduğu paketten top açılımını nasıl yap alıyorsunuz hemen göstereyim. Yapay zeka etkinliği kısmına tıkladığınızda arkadaşlar burada İngiltere kulübü var. İngiltere kulübü etkinliğinden üç bin puan yaparsanız burada yaz transferleri top açılma hakkından bir tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Manchester United F C etkinliğini de bitirdiğinizde arkadaşlar burada da bir tane Scholes'un bulunduğu paketten top açılımı hakkı alıyorsunuz. Ayrıca çok da önemli bir gün, gelişme var arkadaşlar. Bakalım burada gözükecek mi? Evet, oyuncu ilerlemesi sıfırlaması hakkında diyor arkadaşlar. Bu nedir hemen size söyleyeyim. Eylül ayındaki güncellemeden sonra oyuncu ilerlemeleri arkadaşlar bedava olacak. Bu da neyden kaynaklanıyor? Bizim, sizin ve e-futbol oynayan birçok kişinin geri dönüş yapmasıyla birlikte oyuncu ilerlemesinin sıfırlanmasına karar vermişler ve artık oyuncu ilerlemesi ücretli olmayacak arkadaşlar. Eylül güncellemesinden sonra bu para kullanım şartları, bunları geç. Başka önemli detay dokunmamız gereken bir de detay var mı diye baktım da Bruno Fernandes hediye edildiğini söylemiştim. Şöyle görevler kısmında benim e-futbol parası var sanırım. Onları da alayım.
Evet. Ee, dokuz yüz altmış yedi, seksen yedi, doksan yedi oluyor. Bine üç e-futbol parası kalıyor. Onu da geçtim. Ben bu yedi tane e-futbol parasını ne yapayım Konami? Gerçekten çok saçma. Şimdi arkadaşlar eFHUB uygulamasına gidip Mbappe'nin, Scholes'un maksimum seviyesine bakacağız. Hatta Manchester United oyuncuların maksimum seviyesi geldiyse onlara da bakacağız. Sonra bu top açılımlarımızı gerçekleştireceğiz. Evet, Manchester United oyuncuların maksimum seviyesi belli değil. Fakat Bruno Fernandes'in belli olması lazım. Hediye edildiği için Bruno Fernandes'e öncelik vermiş eFHUB uygulaması, Allah razı olsun. Şöyle menajeri de Xabi Alonso seçtiğimizde aslında kötü değil ha bak. Pas değerleri çok iyi. Top sürme, sık top tutma, ofansif farkındalık falan iyi. Yani hız hızlanmada bir tık düşüklük var ama bence gayet düzgün bir oyuncu yani. De Bruyne ile aynı şeylere sahip birazcık Bruno Fernandes. Tabii ki de e, daha iyi kartı olmayanlar için iş görebilir arkadaşlar. Scholes'a bakalım hemen. Scholes'un bu kartıydı sanırım. En üst seviye deyip şöyle güçlendiriciyi kullandığımızda yüz üç oluyor arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Scholes'un pas değerleri çok iyi. Bitiricilik de var. Ee, hız hızlanma da fena değil. Şut gücü çok iyi. Aslında var ya, bir şey söyleyeyim mi? Şu defansif farkındalıktan alıp şöyle ofansif farkındalığa, bitiriciliğe falan verilebilir ama tabii ki şey yapalım ya. Otomatik full gitsin, hem de tam göbekte kullanabilirsiniz. Yani ne için geldiyse onun için kullanın derim arkadaşlar. Şimdi o oyuna geçip şey, bir dakika, Mbappe'nin falan full seviyesine bakacaktık. Şöyle Kylian Mbappe'ye bakalım arkadaşlar. doksan yedi en üst seviye deyip kadroya koyduğumuzda yüz bir oluyor. Kylian Mbappe hızlanma yüz. Çok iyi. Hız doksan dört. Ofansif farkındalık, bitiricilik çok güzel. Top sürme bir tık düşük kalmış. Mbappe'nin top sürmesi daha iyi olması lazım. Hızlanmadan bir iki tık alıp arkadaşlar top sürmeye verilebilir. Geri kalan bir tanesini de pasa verirsiniz. yüz birde kalır arkadaşlar. Böylelikle top sürme doksan üç olur. Gayet de güzel olur açıkçası. Ondan sonra şu Spinazzola'ya bakalım hızlıca. Sol bek. Napoli'nin bitirici beki doksan yedi oluyor arkadaşlar. Hız gayet iyi. Defansif farkındalık da var. Ofansif farkındalık da var. Sol kanat ve sol bekte oynayabiliyor. Aa, beğenmedim. Ondan sonra şu Mehdi Taremi'ye bakalım. Mehdi Taremi doksan altı oluyor arkadaşlar. Geriye gelen forvet, bitiricilik kaç? seksen sekiz. Tamamdır. Hiç fazla alınır mı alınır mı de-, detayına girmeyeceğim. Douglas Luiz'e bakalım. Douglas Luiz önemli bir etken burada. Şöyle doksan sekiz oluyor. Pas değerleri çok iyi. Defansif farkındalık da var ama ofansif farkındalık yok. Yani birazcık göbek veyahut da dos olarak kullanılabilir açıkçası. Leonard Mart'a bakalım. Leonard Mart normalde sol bek bir oyuncu ama Atletico'da stoper olarak gelmiş. Defansif farkındalık iyi. Agresiflik, ikili mücadele de iyi. Hız hızlanma çok düşük. Kafa vuruş fena değil. Yani kullanılmaz.
Şöyle defansif orta saha Onana'ya bakalım. doksan yedi oluyor. Aa, Onana birazcık daha iyi arkadaşlar. Pas değerleri ve defansif özellikleri iyi. Onana kullanılabilir. Sonrasında şu sol kanat kimdi bu arkadaşın ismi? Smitrov'a bakalım. doksan yedi oluyor. Sol ayaklı mı sağ ayaklı? Ha. Ama fena değil ha. Hız hızlanma falan kötü değil. Ee, ofansif farkındalıkta mı oynuyor? Göbekte mi oynuyor? Şey, orta, ofansif orta sahada oynuyor mu? Oynuyor galiba. Bir de sol kanat sol açık oynar. Yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Füllkrug'a da bakalım arkadaşlar. Diğer düşük seviyelere bakmayalım ve sonrasında top açılımına geçelim. Füllkrug doksan yedi oluyor arkadaşlar. Bitiricilik çok iyi. Ofansif farkındalık iyi. Top sürme düşük. Hız hızlanma düşük. Şut gücü falan iyi. Yani kafa vuruşu da gayet iyi. Orta kafa da yaparsanız yüksekliği. Yani boyu da zaten bir doksana yakın ama bilmiyorum, ben kullanmam şahsen. Şimdi arkadaşlar iki tane top açılımı var, onu yapalım. Sözleşme kısmına geldik hocam. Özel oyuncu listesi dedik hocam. Şimdi önce şu Scholes paketinden bir tane top açılımı hakkımı kullanmak istiyorum. Anlaş dedik. Tek atmış olsam çok güzel olur. Ama sanırım atmadım. Çünkü bu Konami'nin sıradan ışıkları, bakayım atmamışım. Tek mek atmadım arkadaşlar. Kim geliyor? on numara Tierney geldi. üç yıldızlı bir tane göbek oyuncusu geldi arkadaşlar. Ee, hiç de umudum yoktu zaten. Hiç de açasım yok açıkçası. Top açılımı da yapasım yok. Ee, Kylian Mbappe gelirse burada güzel olur. En azından deneme fırsatı buluruz. Bakalım, güzel bir deneme fırsatı veren bir oyuncu olursa güzel olur. Anlaş dedik. Bakalım kim geliyor yaz transferlerinden. Aslında Mbappe'nin Real Madrid kartı güzel olurdu. Ee, kadromuza farklı bir renk olurdu daha doğrusu. Nereye gidiyor? West Ham'a mı gitti? İngiltere Premier Lig. Onana geldi. Defansif orta saha Onana kullanılabilir dediğim oyuncu geldi gerçekten. Güzel oldu arkadaşlar. doksan yedi oluyordu sanırım. Onana güzel. İş yapar. Ama ben belki şeytan uyar satarım. Top açma hakkı almak için. Bakalım Onana hangi ne, ne taraftaydı? Bir tane daha denesem mi diye düşünüyorum. Yok, düşünmüyorum, vazgeçtim. İkinci sıradaki oyuncu gelmiş. Yükseklerden vermeyebilir. Yüksek seviyeli oyunculardan. O yüzden yapacak bir şey yok. Şu an herhangi başka bir şey var mı diye bakıyorum. Söylemediğim bir şey varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu burada noktalandırıyorum. Ee, bu hafta pek zaten hareketli olmayacağı belliydi. Ben canlı yayın bile açmadım hatta. Öyle yani. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.